Herkeslere selamlar. 11. sınıf Matbook'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ey güzel arkadaşlarım, dedik ki fonksiyon uygulamaları, dedik ki alt başlık parabol. Parabolü de böyle sana küçük adımlarla anlatmaya başladım. Her adımda önce eski bilgilerle ilgili bir ilişki varsa o eski bilgiyi hatırlattım. Kavramları verdim. Üstüne yeni bilgilerle ezber yapmayıp ispatları verdim. Eğer böyle öğrenirsen parabolü var ya, bak unutamazsın. Unutamayacağın anlar bizi bekliyor güzel arkadaşım. Parabolde yolumuza devam ediyoruz. Küçük adımlarla parabolü sana ispatlaya ispatlaya devam edeceğim. Dadına doyulmayacak bir ders daha bizi bekler. Elimizde kalemler, önümüzde matbooklar. Gönder gelsin hocam diyorum. Ne anlatacaksın hocam bugün? Hemen onu bir açıklayayım ben sana. Şimdi ben sana geçen ders tepe noktası dedim. O tepe noktası ne işe yarıyor biliyor musun? En küçük en büyük nokta bulmaya yarıyor, anlatacağım. Simetri ekseninden ucundan biraz bahsetmiştim. Şimdi onun biraz üstüne gideceğim. Ve en önemli noktalardan biri diskriminanta geri dönüş yapacağız. Ne işe yaradığını anlatacağım. Bir de kollar grafikle ilgili böyle yavaştan şuradan itibaren, nottan itibaren artık grafiğe dokundurmalar yapacağım. Hatta bir sonraki ders parabolün artık grafiğini çizebilir konuma geleceğiz. Ama önce incini cincini öğrenelim. Sonra biz onun silüetini öğrendiğimiz için gözümüz kapalı o parabolü çizeceğiz. Yani bizim sevdiğimiz birim çemberde çizdik. Bizim sevdiğimiz işte analitik geometride başka bir şeydi çizdik. Şimdi bizim sevdiğimiz parabol, onu da çizeceğiz. Adeta bir ressam. Bob. Bob neydi o? Bob soyadını hatırlat. TRT'de çıkıyordu ressam. Unuttum be. Çok ünlüydü adam. Nasıl unuttum o ismi? Sen yazıver yorumlara be. Ah Bob'tu. Adı Bob'tu da devamı neydi ya? Tüh. Şimdi bakarım Google'dan da, neyse dur. Fx eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonunun en büyük ve en küçük değeri nasıl bulunur? Ey güzel arkadaşım, ben sana geçen ders dedim ki parabol denklemi buysa tepe noktası budur. Tamam da bu tepe noktası ne işe yarar? Eğer senin kolların aşağı doğruysa nereden anlıyorduk? A katsayısına bakıyordun, sıfırdan küçükse senin kollar aşağı doğruydu. Peki aşağı doğru olan bu kollarda tepe noktasının vardığı nokta bu tepenin en yüksek zirve noktası değil midir? O zirve noktasını yazarken R'ye K'yi yazıyor muyduk? Yazıyorduk. Peki bana söyler misin? Bu artık nokta bizim zirvemizse bu parabolün alabildiği en büyük değer K değeri olmaz mı? Evet, K değeri olur. O zaman biz burada FRK'deki K'ye odaklanacağız arkadaşlar. Geldim. Parabolümde çukur yaptım geldim. Bu çukurdaki en dip noktaya baktım. Tereke noktasındaki en dip, en aşağıdaki nokta bizim hangi noktamızdır? K noktamızdır. Alabileceğimiz en küçük değer anlamına gelir. Değer lafı varsa biz yine K'ye odaklanıyoruz. Ben sana geçen ders boşuna mı o kadar izah etmeye çalıştım? Değer lafı varsa K'ye git. Fonksiyonun tepe noktası soruluyorsa TRK'ye git diye. Anladın değil mi? Şimdi aslında bak bütün o söylediklerim birbiriyle örtüşüyor ve birbirini takip ediyor. Eğer kollar yukarı doğru yani A sıfırdan büyükse biz bu sefer en küçük değeri bulabiliyoruz. Zaten soruda bize en küçük değeri bul dediğinde ben yine tepe noktası buldum. En büyük değeri buldum, ben yine tepe noktasına gideceğim. Anlaştık mı? Anlaştıysak gel. Bence buraları anladık. Zor bir şey değil. Fonksiyon alabileceği en küçük değer nedir? Bir dakika ya, sen bana en küçük değeri sormuşsun da.
Bir bakalım bakalım. Önündeki katsayı kaç? A katsayımız 1. 1 katsayısı sıfırdan büyüktür hocam. Eğer bu değer sıfırdan büyükse bu arkadaşın kolları nereye doğru olacak? Yukarı doğru olacak. Yukarı doğru olan bir parabolde tereke noktasındaki R ve K'ler bize en küçük neyi gösterir? Değeri gösterir. Peki biz terekedeki önce R'yi bulmalıyız. O neydi? Kökler toplamının yarısı. Aferin, bu sefer doğru söyledin. Söyledim mi acaba? Eksi 6. 2 kere 1'den 2. Şu eksiler birbirini götürdü. R'yi kaç bulduk? 3 bulduk. Peki biz tereke sayesinde K'yi nasıl buluyorduk? Birçok kitapta formüller vardı ama biz asla formül ezberlememiştik. Biz FRK demiştik. Çünkü o nokta parabolün üstündeyse sağlar arkadaş. Biz niye bundan faydalanmayalım? F yerine 3'ü yazalım. Yani x yerine 3'ü yazalım. 3 kere 3 9. Eksi 6 çarpı 3 artı 10. Şurası ne geldi? 18 geldi. Buradan ne geldi? Eksi 9 geldi. Burası ne oldu? Artı 10 oldu. Bize buradan cevap ne geldi? 1 geldi. Vurdum cevabı 1'e. Efendim nedir bu 1? Bu F3 noktasının biridir ama alabileceği aynı zamanda maksimum noktadır. Pardon, en küçük değerdir, özür dilerim. Maksimum ne? En küçük değeri bulduk bu fonksiyonda. Peki bu fonksiyonun alabileceği en büyük değeri bulur musun? Hemen geldim baktım. Nereye bakıyorum? A katsayısına. A katsayısı kaç? Eksi 3. Eksi 3 kaç? Sıfırdan küçük. Sıfırdan küçükse bizim kollarımız nasıl oluyordu? Aşağı doğru oluyordu. Süpersin. Aşağı doğru olan bu tepe noktasında terekede bizim bulabileceğimiz ne vardır? En yüksek, en zirve değer, en büyük değer vardır. Gerçekten de doğru sormuşlar. O zaman biz gidiyoruz hemen. Ne yapıyoruz? Kökler toplamının yarısını yani R'sini buluyoruz. Eksiği koydum. X'ine geldi 6 geldi şuradaki B'si. Şurasına geldi eksi 3 geldi. Şurada da önünde de 2 çarpanı var. Aman diyeyim unutma. Eksiler birbirini götürdü, 1 geldi. Bizim F1'i bulmamız yeterlidir. X yerine 1 yazdım. X yerine 1 yazdım. X yerine 1 yazdım. Eksi 3 artı 11'den ne geldi cevap? 8 geldi. Demek ki biz aslında F1'i bulduk. Doğru mudur? Ama bu fonksiyonun yani bu parabolün alabileceği en büyük değeri de bulduk aynı zamanda. Bak bu tepe noktasını bulmuş olduk. Oluyor mu? Olmamasına imkan yok. Neden olmasın ki? Gerçekten işi tamamen mantığa döktük arkadaşlar. Bakın tek bir ezber yapmıyor. Küçük değer istiyor. Hadi formül şu yerine yazalım. Yok öyle bir şey bizde. Bizde öyle bir racon yok. RM tayfa öğrenirse tam öğrenir, bir kere öğrenir. Parabolün simetri ekseni. Ya geçen ders ben sana kökler toplamının yarısı derken biz o parabolde aslında x1, şurasına x1, şuraya x2 tam ortasından geçen doğrudan bahsedip r'yi bulmadık mı şu nokta? He, dedim ki x1 artı x2'nin yarısı. Ya yarısıysa tam ortasıysa adı üstünde simetri ekseni diyelim demiş bizim matematikçiler buna. Demişler ki gençler öğrensin.
Öğrenciye bir kelime ne koyalım? Simetri ekseni, öyle zor bir şey koymayalım demişler. Bak simetri ekseni, bitti olay. Yani sen simetri eksenini buluyorsan aslında kimi buluyorsun? Tepe noktasının R'sini buluyorsun. Yahu tepe noktasındaki R'nin de K'nin de tek başına anlamlarını kavrayabildin mi? K ne işe yarıyor? En tepe, en küçük değerleri bulmamızı yarıyor. R ne işe yarıyor? Simetri eksenini. Yani ben o parabolün tam ortasını bulabiliyorum. Tam o simetri eksenini. Bakın o R'nin de K'nin de tek başına anlamlarını görmüş olduk. Ey güzel arkadaşım, ben simetri eksenini çektikten sonra bir şey daha söyleyeceğim. X eksenine paralel olacak şekilde şu doğruyu çektiğimde bu doğru simetri ekseninin şu noktasını kesti ya. Bu doğru aynı zamanda parabolün tam ortasından geçen o simetri ekseninden geçtiği için iki parçaya da ayrılır. Tabii ki ne olacak? X eksenine paralelse. Bu durum geçerli. Çünkü biz parabolün tam ortasından geçiyoruz şu an. Simetri ekseni dediğim yer odur. Simetri ekseni örneğin x eşittir 5 gibi bir doğru. Eğer burası 5 ise x eşittir 5'ten geçiyor diyebilirsin. Tamam mı? Simetri ekseninin de ne olduğunu kafalar gözler anladı mı? Gözler nasıl anlayacak? Gel. Bıdı bıdı parabolünün simetri ekseni olan doğrunun denklemini bulunuz. Ya arkadaşım şimdi bakıyorsun A nasıl? Sıfırdan büyük. Kollar yukarı doğru mu? Yukarı doğru. Simetri ekseni dediğin yer nereden geçecek? Buradan. O değer aslında nedir? X eşittir R değeridir. O zaman gidiyorum R'ye. Eksi B bölü 2A formülü. Hayır, kökler toplamının yarısı diyorum. Adı üstünde simetri ekseni. Şuradan ne geliyor? Eksi 8 geliyor. 2 çarpı 2 geliyor. Şu eksiler birbirini götürdü. 8 bölü 4 gelecek tabii ki. 8 bölü 4'ten ne geldi? 2 geldi. Bakın x eşittir 2 doğrusu yazılır. 2 geldi diyoruz. R yazıyoruz ya. Hocam cevap R eşittir 2. Hayır, böyle bir doğru yoktur. Yani vardır da o R başka bir şeydir. Ben senden doğru denklemi istediğimde x'li y'li olmak zorunda. Ha, x eşittir 2 doğrusu bizim simetri ekseni olan doğrumuzdur. Gelsin bakalım sıradaki soru. Parabolünün simetri ekseni x eksi 1 doğrusu olduğuna göre parabolün en büyük değerini bulunuz. Ey güzel arkadaşım, şimdi biz analitik geometri bilen insanız. Hemen karşımıza ne geliyor? X eksi 1 eşittir 0 geliyor. Diyorum ki arkadaş at bakayım bunu bu tarafa, attım hocam. X eşittir ne geldi? 1 geldi. Harikasın diyorum ben de sana. Bak şimdi şurası x ekseni olsun. X ekseni üzerinde x eşittir 1 doğrusu olsun. Senin parabolün belli ki buradan bir yerden geçiyor. Yani tam bu simetri ekseninin üstünden geçen bir r değeri var aynı zamanda. Bunu algılayabiliyor musun? Yani adam bana soruda simetri eksenini verirken aslında ben sana güzel kardeşim bak kızım sana söylüyorum gelinim sen anla derken R eşittir 1'i veriyor bize. Oldu mu? Benzetme güzel olmadı ama ne alakaysa. R eşittir 1'i veriyorum. Anlaştık mı? Anlaştık. Peki R'yi nasıl buluyordun sen? Hocam ben R'yi eşittir eksi B bölü 2A'dan buluyordum. Burada yerine yazarım, acaba A'yı bulur. Ya senden A'yı isteyen var mı? O A acaba Acaba kafa karıştırmak için verilmiş olabilir mi? Parabolün en büyük değerini istiyor. Değer lafı sorulduğunda bak birçok arkadaş bu soruda gidecek R'yi bulmaya çalışacak. Önce bu formülü yazacak. Bu taraf gidişatı sazangiller. Sazan arkadaşlara selam olsun. Eğer soruda bu yöne doğru gittiysen sazanlandınız efendim, tebrik ederim. Ben R'den işte oradan A'yı bulum, A'yı yerine yazayım. Hayır, ona girmiyorum ben. Ben nereye gitmeye çalışıyorum? Ben biliyorum ki FRK'deki K'yi mi soruyorsun sen bana? Evet, en büyük değerini soruyor. O zaman sen bana R yerine 1'i yazayım. X yerine 1'i yazmış oluyorum otomatikman. K'yi bulur muyum? Bulurum hocam. Hadi gel fonksiyonda x yerine 1 yazalım. Hocam çıkacak mı? Bilinmeyen var. E bir dene. Bak buradan ne geldi? A artı 1 geldi. X yerine 1 yazdım. Bunun önündeki eksi duruyor hala. A eksi 3. Bir de ne var? Artı 7'si var. Ya öyle bir ayarlandı ki bu soru sana. Şunlar birbirine ne yapacak? Götürecek. Cırt sana cırt sana. Bunlar gitti. Şuradan 10. Bir daha ne geldi? 11 geldi. F1'in cevabı yan yana iki kazık. Anlamayana çok yazık. 11'dir dedim, noktayı koydum. Anlaştık mı? Bakın uzatmadım soruyu. Deldim. Direkt bu taraftan çözdüm, bitirdim. O zaman gelsin. Günün en önemli anı geliyor. Senden bir şey rica edeceğim. Ne? Hocam bir kahve. Hayır. Ya ben niye böyle kötü espriler yapıyorum ya? Biliyorum bana oradan bu taraftan böyle gülüyor. <laughs> Yapamıyorum. Olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Mehmet Hoca'nın esprileri. Geçen sene hiç yapamadım zaten. Şimdi ne isteyeceğim senden? Lütfen kalem vardı elinde. Benle birlikte yazıyordun. Lütfen bir kenara koyar mısın? Koydun. Koydun mu? Yaslan arkana. Benimki çok gidiyor bak. Öyle o kadar da yaslanılmaz. Böyle yaslan. Bazı arkadaş adam bana böyle fotoğrafı diyor. Hocam sizi izliyorum diyor. Ayak böyle. Gözükmedi değil mi? Ha şöyle. Böyle duruyor. Adam ayakları koymuş masaya. Yapmayın şunu. Vallahi yapmayın, tamam mı? İndir o ayakları. İndir. İndir. Şöyle rahat bir pozisyon derken çok rahat değil. Şöyle kurul koltuğuna. Pür dikkat. Pür dikkat. Ne anlatıyorsam bütün her şeyi duyacak şekilde lütfen bendesin. İnanılmaz önemli bir noktadayım. Yani burası tarihi bir an. Burası lise matematik anında tarihi anlardan biri. Unutulmayacak. Hani bir zafer anı falan vardır. İşte o zafer anlarından birine geldik. Başlıyorum güzel arkadaşım. 10. sınıf matematiğinde biz sana şöyle bir şey verdik. Önce hatırlatmalar. Önce hatırlatmalar. Hatırlamazsan yapamayız çünkü. Ax kare artı bx artı c eşittir 0. Dedik ki aslında bu ikinci dereceden denklem. 11. sınıf olunca bunun grafiğiyle uğraşmaya başladık ama eğer bu ikinci dereceden denklemi çözmek istiyorsan sen 3 tane farklı durum var kardeşim dedim. Dedim ki bunun bir deltası var. Ulan bir dakika, delta ne, unutmuş olabilirsin. Delta dediğin şey neydi? B kare eksi 4AC. Onun sınıf videolarımızı aç bak, ispatına kadar var. B kare eksi 4AC. Deltasını bulacaksın. Eğer bu denklemin deltası sıfırdan küçük çıkıyorsa kök yoktur. Kök yoktur diyorduk. Gerçek kök yoktur. Reel kök yoktur. Öyle yazalım daha doğru olur. Gerçek kök yoktur diyorduk. Eğer bunun deltası sıfıra eşit çıkıyorsa çift katlı kök vardır. Çift katlı kök vardır. Yani bu ifade tam kare ifadedir. Aslında x1 eşittir x2 gibi bir tane kök buluyormuşsun gibi düşünebilirsin.
Eğer deltan sıfırdan büyük çıkıyorsa, farklı iki gerçek kökü vardır. İki gerçek kök vardır. Kök vardır. Tüm bunları hatırlıyor musun? Hatırlıyorum o zaman. Hatırlıyorsan eğer üstüne sadece küçücük bir şey daha inşa edeceğiz. Zeminimiz şimdi eğer sağlamsa üst katı beraber çıkıyoruz. Hazırlıklar başlasın. Ey güzel arkadaşım. X, Y koordinatında gerçek kök yoksa parabolün grafiği neye benziyordu? Şuna benziyordu ya da buna benziyordu hocam. X eksenini kestiğimiz noktalar bizim nelerimiz oluyordu? Köklerimiz oluyordu. Bravo. Geliyor tarihi an. Delta sıfırdan küçükse gerçek kök yoktur yazdığıma göre benim grafiğim asla x eksenini kesmiyor. Bekle, anlayacaksın. Lütfen geri sarma, bekle. Delta sıfıra eşit çift katlı kökü vardır dedik ya. Sen bir tane köke sahip olacaksın. Ya böyle x eksenini iki yerden kesiyorum. O zaman tek yerden kes. Nasıl keserim? X eksenine teğet olurum, bak tek yerden keserim. Tabii kollarımız ya yukarıdadır ya aşağıdadır, onu bilemem. O yüzden ben sana iki farklı ihtimali de gösteriyorum. X eksenine teğet olur delta sıfıra eşit olursa ya da çift katlı kök vardır. Delta sıfırdan büyükse farklı iki kökü vardır. Yine ben x eksenini çiziyorum. İki farklı kökten bahsediyorsam demek ki ben x eksenini nerede kesiyorum? Farklı iki noktada kesiyorum. İşte bu bilgi kilit bilgi. İşte bu bilgi beraber tekrar edeceğimiz bilgi. Hazırsan anlatıyorum. Fx ax kare artı bx artı c eşittir 0 parabolünde ya da ikinci dereceden denkleminde. Delta'yı biliyorsun. B kare eksi 4ac idi. Delta sıfırdan küçükse parabol x eksenini kesmez. Evet hocam, az önce söylediğin mevzu tamamen böyle bir şekilde oluşur. Lütfen şu şekli yanına not al. Delta sıfıra eşitse parabol x eksenine teğettir. O zaman ne olacaktır teğetse? Ya şuradan tek noktada dokunduracaksın ya da şuradan tek noktada dokunduracaksın. Eğer delta sıfırdan büyükse parabol x eksenini farklı iki noktada keser. Farklı iki noktada keseceksin. Lütfen aşağıda var deyip yapmamazlık yapmayın. Lütfen yanlarına bunları çizin. Biliyorum aşağıda olduğunu. Delta sıfırdan küçükse kollar yukarıda olabilir, aşağıda olabilir tabii ama x eksenini kesmiyor. Delta sıfıra eşitse bak x eksenine teğet tek noktadan kesiyor. Delta sıfırdan büyükse farklı iki noktadan kesiyor. Sebep? Ya delta sıfırdan büyükse hocam iki kökü vardır. Şimdi neyi ezberlettim ben sana sorarım. Hiçbir şeyi ezberlemiyoruz biz. Tamamen işin mantığındayız. Ya bunu böyle öğrenip de yapamayacak adam var mı? Lütfen. Lütfen. Ya oturmadı mı taşlar yerine?
Hadi bakalım. Hadi oturtturalım. Gel. Soru. Of. Otur, yapalım çözelim. Fonksiyonun grafiği x eksenini kesmediğine göre. Ya ben sana burada dünyanın tiyosunu vermişim. X, ah elim çok acıdı. <laughs> Vallahi çok acıdı. Çok sert vurmuşum heyecandan. Of. Sızladı sızladı, yemin ediyorum sızladı. X eksenini kesmediğine göre deltasından bahsetmiyor mu bu adam bana? Delta sıfırdan küçük demiyor mu? Hocam delta sıfırdan küçük, grafik buna da benzeyebilir, buna da. Ama bakıyorsun A ne? Sıfırdan büyük, grafik buna benzemiyor hocam. Dersin, kesersin. Dersin ki delta sıfırdan kesinlikle küçük hocam burada. Yoruma bak. Hadi delta bakalım o zaman. Delta ne demekti hocam? B kare eksi 4AC demekti. Peki deltayı bir yazalım bakalım. B'nin karesi. B'nin karesi yani şuranın karesi. 4'ün karesi eksi 4 çarpı A'sı 1, C'si M. Diyorum ki sen sıfırdan küçük olacaksın. Niye? Delta sıfırdan küçükse x eksenini kesmez. 16 eksi 4m küçük 0. 16 küçük 4m. Her tarafı 4'e böldüm. 4 küçük m ise m'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri 4'ten sonraki değeri almak zorundayım en küçük. 5'i almak zorundayım. Vurdum cevaba, geçeceğim ama dur geçme. Geçme, ekstra bilgilere açız biz. Her şeyi anlatacağım. Bildiğim ne varsa aktaracağım sana. Tek derdim bu. Ey güzeller. Çünkü matematik öyle lezzetli. Sana bir şey daha soracağım. Şimdi bizim fx dediğimiz şeyin değeri, değer lafı, tepe noktası, tereke ya da değer lafı bir fonksiyonun nesidir? Y'lerini bulmaktır. Ben sana sorarım. Deltası sıfırdan küçük, x eksenini kesmiyor, kollar da yukarıysa bu fonksiyonun alacağı bütün değerler y ekseninde, y eksenine göre pozitif tarafta mıdır? Negatif tarafta mıdır? Efendim? Pozitif taraftadır. Fx'in bütün cevapları sıfırdan büyüktür. Deltası kesinlikle sıfırdan küçüktür. Bakın iki tane muazzam yorum yaptım ben burada. Bu yorumlar ileride çok işime yarayacak ama yapabiliyor olman lazım. Bunlar da burada anlatılır. Sonra o gün gelir, soru gelir. Anlatılmazsa bir yerlerde anlatılmaz. Sen soruya bakarsın, o sana bakar. Halbuki bildiğini zannedersin. Ama bu bilgileri burada not almazsan, geçersen öğrenemezsin. Fx sıfırdan büyüktür. Ne zaman? Ha, kollar kesmiyor. Kollar da yukarı doğru. Bütün değerler y ekseninde pozitifler. O zaman bunun değerleri. Değer ne demek? Fx demek. Y demek. Fx her zaman sıfırdan büyük. Delta her zaman sıfırdan küçük bu soru için. Şimdi gel. Şimdi gel. Anlıyor muyuz? Haydi bakalım. Tempo devam. Öğrenmenin verdiği haz başka bir şey gençler. Fonksiyonun grafiği x eksenine t. Efendim bak kopya burada. Bunu çiz. Bunu çiz altını. Çizdim hocam. X eksenine teğetsin sen. Nesin x eksenine? Kollar nereye doğru? Ne bileyim ben hocam. Vermemişsin M'yi. Kollar yukarı mı aşağı mı nereden bileyim? Ben de bilmiyorum. Ne yalan olsun. O zaman diyorum ki bak ya böylesindir sen ya da böylesindir güzel arkadaşım. Ama ben tek bir şey biliyorum. Delta kesinlikle sıfır güzel kardeşim. Neden delta x eksenine teğetse benim parabolüm tek noktada keser.
Delta eşittir b kare eksi 4 AC. Hatırlamayanlar için ben yine yazmış olayım formülü. B'nin karesi eksi 6'nın karesinden 36 eksi 4 çarpı A'sını B, M bulduk, M'sini, C'sini M bulduk. Eşit 0 olacak. 36 eşittir. Burası M kare yapar. Eksi 4 M kareyi karşıya atarım. 4 M kare. Heyecanlanınca dolanıyor dilim birbirine. 36'yı 4'e böldüm 9. Bir dakika dedim. Bir dakika dedim. Arkadaş M'nin cevabı yani karesi 9 ise M'nin cevabı ya 3'tür hocam ya da eksi 3'tür hocam. Harikasın. Ya buradaysa eğer kollar yukarı doğruysa M'si 3, kollar aşağı doğruysa eksi 3. Yorumlara bak. Yorumlara bak. Ha ben M'nin çarpımlarını arıyorum. O ayrı mevzu ama artı 3'te eksi 3'ü çarpıyorum. Cevap eksi 9 diyorum. Vurdum cevabı. Bitmiş bitmiş. Nasıl biter? Daha çok soru çözmeliydik değil mi? Daha var. Soru avcısında sorular var. Sen onları çözeceksin. İyice pekiştireceksin ama lezzeti damağımızda tadımızda kalmadı diyemeyiz. Yalan yok. Şimdi İlk kez grafikle ilgili artık yorum yapabiliriz. Çünkü biz incini cincini öğrendik parabolün. Bilinmesi gereken tüm formülleri, tüm kuralları, her şeyini biliyorsun. Artık grafik hakkında ufak bir başlangıç yapalım. Bir sonraki dersle birlikte sadece grafik üstüne yoğunlaşacağız. Bundan yana hiçbir sıkıntı da yok, emin ol. Şimdi ben sana şunu söyleyeceğim. Eğer önce şunu bir çizelim istersen şuraya, bilmeyen arkadaşlar için aslında çok defa anlatıldı bunlar. Ama bir daha buraya not düşmekte fayda var. Arkadaşım şu çizdiğim grafik y ekseninde böyle tam x eksenine parabol teğet olacak şekilde geçiyorsa bunun adı y eşittir x doğrusudur. Aşağı doğru bakıyorsa aynı grafik y eşittir x karedir. Y eşittir eksi x kare grafiğidir. Eğer bunlar tamamsa önündeki katsayı kaç? 1 hocam. Eğer diyorum sana önündeki katsayı giderek artıyorsa A değeri, B değeri, C değeri, yani A en büyük değerse senin yaprakların, yaprak diye adlandırılır bunlar. Bu yapraklar ne olacak? Kapanacak. Neden kapanıyor hocam? Bize bunu açıkla hocam. Örneğin ben burada x'e 1 verdiğimde bu mavinin c'si çok küçükse küçücük değer elde edeceğim. Biz ne yapacağız? Yine x kareyi bulacağız ama b daha büyükse daha büyük değer elde edeceğim. Eğer a daha büyük bir değerse çok daha büyük bir değer yapacağım. O yüzden kanatlar giderek kapanıyor. Anlaştık mı? Müthiş. Yoruma devam, yoruma devam. Geldim baktım buraya. Muazzam bir şey daha var burada. Ne var? Bu sefer kollar aşağı doğru. Kimdir o? Y eşittir x karenin grafiğinin öndeki katsayılarının değişmiş halini veriyorum sana. A, B, C. Eğer kollar çok kapalıysa sen negatif anlamda çok küçük bir sayısındır. Örneğin şunun gibi. Ha, aslında ben yine çok büyüğüm. Yani 5, 6, 7 gibi çok büyüğüm. Ama önümde ne var? Eksi var. Bakın yukarıdakiyle hiçbir fark yok aslında. Kollar kapalıysa önündeki katsayı çok büyük. Ama senin kolların aşağı doğruysa önündeki sayının katsayısı eksi olmak zorunda.
Eksi 5 küçüktür eksi 4'ten, o da küçüktür eksi 3'ten gibi olacak. Kollar ne kadar açıksa o kadar büyük değersin. Mesela şöyle bir şey yapsak herhalde ne demek istediğimiz çok net anlaşılacak. Ne güzel anlattık ya. Ne güzel anlattık ya. Ne güzel anlattık ya. Bak. Bunun katsayısı ax kare. Bunun katsayısı yb x kare. Bunun katsayısı yc x kare. Bunun katsayısı yd x kare olsun. Ey güzel arkadaşım bak. Grafiğim giderek böyle hareket ediyor. Bak böyleydim ya. Pat açıyorum aşağı doğru. En büyük değerim A'dır. Sonra B'dir. Sonra C'dir. Sonra D'dir. Aşağı doğru kapanıyorsan en küçük değersin. Yukarı doğru kapanıyorsan en büyük değersin. Bu kadar net bir izahı olan bir soruda günün efso sorusu. Zor bir soru arkadaşlar. Nasıl hocam, ne zor ya? Kolaydır bu soru, hallederim. Bunu çözen var ya harbiden çözer. <laughs> Bilemedim, aklıma bir şey gelmedi yani şu an. Bunu çözersen harika bir şeysin sen. Bunu çözersen harika bir şeysin sen. İnanılmaz. Bak bu ÖSYM sorar tarzında bir soru, tamam mı? Bu ÖSYM sorabileceği tarzda bir soru. Yani sınav sorusu falan. Yani daha zor bir soru yani ondan. Öyle düşün. Neden hocam? Ne var bu soruda? Bak. Y eşittir mx. Bu soru var. <laughs> Bu soru var ya. Çözememe sebebin şu olabilir. Sazan sorusu olabilir. Sağlam bir sazan sorusu hem de. Y eşittir mx kare, y eşittir nx kare, y eşittir tx kare parabollerinin kolları efendim aşağı doğru. O zaman geldim. Ben hemen buraya parabolümü çizdim mi? Çizdim hocam. Çizdiğim parabolde kollar nereye doğru? Aşağı doğru. Aşağı doğru çizilen parabol kollarının önündeki katsayı kesinlikle ne olacak? Sıfırdan küçük olacak. Hemen yorum yazıyorum. M sıfırdan küçük, N sıfırdan küçük, T sıfırdan küçük müdür? Küçüktür. Bak soruya başlıyorum. Bingo. İnanılmaz bir bilgiyle karşılaşıyorum. Bu bilgiyi yazmak zorundayım. M bölü N büyüktür birden. Yazalım, ne var hocam burada? M bölü N büyüktür birden. T bölü N küçüktür birden. Parabolünün kolları y eksenine daha kim daha yakındır? Yani ben 3 tane parabol grafiğim var. Birinin kolları en içeride. En yakın olan nedir? En küçük katsayılıdır. En küçük katsayılıdır. Anlaştık mı? Az önce anlattığım bilgi değil midir bu? Madem kollar aşağı doğru. Kim y eksenine yakınsa bana en küçük katsayıyı soruyorsun. M, N, T, N'den en küçüğü hangisi? Bulalım hocam. Nasıl bulacağız hocam peki? Burada böyle bir denklem var. Dedim ya ÖSYM tarzında bir soru, eşitsizlik işin içerisine girdi. Diyorum ki her tarafı N ile çarparım. Süper. Cırt sana cırt sana sadeleşir. M'yi yazdım. Bir kere N, N. Peki bu ne olacak arkadaşım? Hocam o da aynen kalacak. Dediğin anda sazanlandınız. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Sazanlandınız. Neden?
Arkadaş, n nasıl bir sayıydı? Negatif bir sayı. Her tarafı negatif sayıyla çarpmak, bölmek, eşitsizlikte yön değiştirir. Demek ki m n'den küçükmüş. Muazzam bir bilgi. Her tarafı n ile çarparım. Çarpıyorum hocam. Cırt sana cırt sana. T, n çıktı. N nasıl bir sayıydı? Negatif. Eşitsizlik ne yapar? Yön değiştirir. Var mı elimde böyle bir bilgi? Var. Yazıyorum şimdi. M diyorum N'den küçükmüş. O da T'den küçükmüş. Ama sorunun cevabı M'ymiş. Vurdum cevabı. Gerçekten alkışlar. Müthiş bir soru arkadaş. Müthiş bir yorum. Dedim ya, yavaştan artık grafik sorularına girdik. Senden de isteğim şu. X kare, 2x kare, 3x kare grafiklerini çizin. Tabii ki bunu karambole, yani karambole de demeyeyim de göz aşinalığı şeklinde çiz. Hani böyle koordinatları metrik gir demiyorum sana. X kare önündeki katsayı 1, 2x kare önündeki katsayı 2, 3x kare önündeki katsayı 3. En büyük kim? 3x kare. O zaman en içeride kalacak olan parabol grafiği hangisi olacak? Bu olacak. Y eşittir 3x kare. Bir sonraki kim olacak hocam? Bir sonraki arkadaşımız da şu arkadaş olacak. Y eşittir 2x kare. Bir sonraki kim olacak arkadaş hocam? Y eşittir x kare parabolü olacaktır. Ne güzel de çizdik. Ne güzel de çizdik. 3 parabolün de çizilişi bu şekilde olacak arkadaşlar. Vurdum cevabı. Bir günün daha, bir anın daha sonuna geldik ama yine muazzam. Yine böyle lezzeti damağımda kaldı benim. Ben anlatırken inanılmaz mutlu oldum. Öğretebildiysem, zerre demeyeyim. Gerçekten bu konuyu buradan sana aktarabildiysem ne mutlu bana. Gerçekten. İnşallah olmuştur diyorum. İnşallah yazarsan yorumlara da çok memnun olurum. İnanılmaz iştahla anlattığım bölümlerden biridir analitik geometri. Pardon, analitik değil. Hem analitik hem de burası ya. Parabol. Sen de fark ediyorsundur heyecanımı eminim. Sahneye çıkmış bir sanatçı gibi hissediyorum. Böyle bir Allah'ım bir kalabalık. Dördüncü ders arkadaşlar. Yine fonksiyon uygulamalarını bitirdik. Bir sonraki derste görüşeceğiz ama senin yapman gerekenler var. Sen ne oldu? Hemen kaçabileceğini mi sandın? Bizde öyle kaçışlar kolay değil. Biz de önce gidip şu soruları çözmen lazım. 6 tane güzel sorumuz var. Ben sana burada seni yoracak soruyu söylüyorum öncelikle. Nerede o? Nerede? 5 numara arkadaşlar. 5 numarayla ilgili aslında hiçbir şey söylemedik soruda. Ama bu yorumu yapabileceğine inanıyorum senin. 4 numara az önce çözdüğümüz, 3 numara az önce çözdüğümüze benzer soru. 6 numarada zaten benzer çözdüğümüz soru. Bunları pekiştiriyorsun. Canavar gibi çözüyorsun. Ben bir sonraki dersin hazırlıklarını yaparken sen asla arkada boş soru bırakmıyorsun. Ne yapıyorsun? TAS uygulamamızdan gidiyorsun, rehber matematik uygulamamızdan, sonuçta o uygulamayı açıp çözüme bakıyorsun. O zaman bir sonraki videoda görüşelim. Hoş kal, hoşça kal.